Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Bugün kısa vadeli Bitcoin analizi yapacağım. Yani çok detaya inmeden kısa vade bizi neler bekliyor, bunlara değineceğim arkadaşlar. Şimdi hazırsanız analize başlayabiliriz. Öncelikle trend çizgilerimizle başlayalım. Trend çizgilerimizde son durum nedir? Şöyle baktığımda ne görüyorum? Daralan bir üçgen kırılımı var aşağı yönlü. Daha sonra onun bir retesti var. Daha sonra son iki dipten oluşan bir trend çizgisi var. Bunları görüyoruz. Bir de üçgenin düşen trend hattı. Şimdi burada bir matematik yapmamız lazım. Normalde ne bekleriz böyle bir grafikten? Gözümüze çarpan şey daralan üçgen arkadaşlar. Ve bu aşağı kırılmış. Retest yapılırken de son derece ciddiye alındığını görüyoruz. Dolayısıyla bir ihtimal bu üçgenin hedefine gelebiliriz. Nedir orası? Orayı göstereyim arkadaşlar. Şöyle tepeden alıyoruz. Şöyle dibe doğru çizgi atıyoruz arkadaşlar. Nerede kırıldı? Şu noktada kırıldı, öyle değil mi? Hemen oraya bir kaydıralım. Nereyi gösteriyor? Şöyle bakınca 75.000 seviyelerini gösteriyor. Yani oraya düşme riskimiz var mı? Evet var. Hemen bir tık altında da 73.000'de son yapılan tepeler var. Şöyle. Mart ayındaki tepe, daha sonra Ekim ayındaki tepe, yatay atınca da 73.500 seviyelerini işaret ediyor. Oraya gelmesi için ne olması gerekir? Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yükselen trend hattı kırılacak. Yani şöyle bir kırılımdan söz ediyoruz. Şunu görebilirsek o zaman bir ihtimal 75.000, 73.000 bandına doğru bir gevşeme görülebilir. Tabii bu birinci senaryo. İkinci senaryoyu anlatayım size. İkinci senaryoda şu şekilde daralan üçgen kırılımı var ve bu kocaman bir tuzak. Tamam mı arkadaşlar? Ve şuna benzer bir hareket göreceğiz biz. Şöyle daha sonra tekrardan düşen trend hattına, orayı da kırıp 100.000 dolara doğru bir hareket. Üçüncü senaryoya geldiğimde de şöyle bir şey yapabilir. Bu yeşilde tutunur. Daha sonra tekrardan şu bölgeye gider. Yani hem alçalan trend hem yükselen trendin kesiştiği yer. Orayı da kıramaz. Daha sonra sert bir düşüş yaşayıp böyle böyle hedefine gidebilir. Yani 3 tane senaryo çizdik.
Birinci senaryo neydi? Düşüş. Ne olması gerekiyordu? Yükselen trendin kırılması gerekiyordu. Yükselen trend kırıldığında şu yeşil renk, o zaman düşüş. Doğru mu? Diğer senaryo ise yükselen trend kırılmadıkça, yani aşağı yönlü bir kırılım gelmedikçe ne bekleyebiliriz? Bir ihtimal arkadaşlar tekrar bir yükseliş ve 100 bin dolar, yani her şey bir tuzakmış, 100 bin dolara sert bir yükseliş. Diğer senaryo neydi? Yükselen trend kırılmıyor ve nereye kadar gidiyor? Şu beyazla sarının kesiştiği yere bir daha gidiyor. 94 bin seviyeleri. Yani hangi şartlarda nereyi hedefleyebileceğinizi size anlattım arkadaşlar. Şimdi bazıları diyebilir, adam her şeyi anlat. Öyle bir şey yok. Yükselen trend kırıldı mı gardını ona göre alırsın. Yükselen trend kırılmadıkça da gardını ona göre alırsın. Yani teknik analiz böyle yapılır arkadaşlar. Şimdi diğerine gelelim. Bollinger bandına baktığımızda geniş bir bant görüyoruz. Geçen haftalarda şöyle daptar bantta in çıklar yaparken bandımız epey bir genişledi. O yüzden arkadaşlar sert yukarı aşağı hareketler yapıyor BTC. Şimdi bandımızın alt bandı, orta bandı ve üst bandı destek dirençtir. Bilginiz olsun. Şu an alt bandımız 85.000 dolarda. Orta bandımız 88.750'de. Üst bandımızsa 92.000 dolar seviyelerinde. Yani gün içi hareketlerde bu seviyeleri takip edebilirsiniz. Tabii bu 4 saatlik Bollinger. Bir de haftalığı açalım. Malum haftalık kapanış geliyor. Ne zaman? Yarın gece 3'te. Yani pazarı pazartesiye bağlayan gece 3 haftalık kapanış geliyor. Ve biz haftayı orta bandın altında kapatırsak bu problem midir? Evet, problemdir arkadaşlar. Niye? Daha önce de binlerce kez ifade ettiğim gibi eski videolarımda orta band kırıldı mı alt banda düşebiliyor. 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 Peki alt bandımız neresi? Şöyle baktığımızda an itibariyle 73.000 seviyelerinde görünüyor. Tabi bu hemen bu hafta düşerse. Haftalık kapanıştan sonra biraz eğim verecek. 75 binlere doğru eğim verecek. Yani kapanış oldukça kritik görünüyor. Diğer taraftan daha önce alçalan dip yapmadı BTC. Bu hafta da bir ihtimal alçalan dip şeklinde kapatacaktır. Bu da makro grafik açısından olumlu değildir.
Devam edelim. 2 günlük grafiğe bakıyoruz. 2 günlük grafikteki hareketli ortalamalarıma baktığımda gözüme ne çarpıyor arkadaşlar? Bir geri çekilme görüyoruz. Bir düşen trende girmişiz biz. Normalde arkadaşlar düşen trendde en alt ortalamaya kadar düşebiliriz. Bir önceki geri çekilmede Mart tepesinden sonra MA200 yani eflatun renkli ortalamaya kadar düştük. Beyaza varamadan yükseldik. Yani aslında beyazda yarım kalan bir iş var. Peki o beyaz nerede? Hemen bakıyorum arkadaşlar. Beyaz da 73.500 seviyelerini gösteriyor. Oraya düşme riskimiz var mı? Tabii ki var. Tabii ki var. Bu piyasada olmaz diye bir şey yok. Yani yükselen trend kırılırsa arkadaşlar oldukça dikkatli olmalısınız. Yükselen trend kırılmadıkça da sıkıntı yok. 4 saatlikteki verdiğim direnci takip edeceksiniz. Tamam mı? Ona göre ilerleyeceksiniz. Bu kadar basit. Ve tabii aylık hareketli ortalamalarımız vardı. Orada da belki yarım kalan işi doldurmaya gidecektir. MA10 var. O da 78.000 seviyesinde. Yani altına da iğne attığını varsayarsak deminki senaryo olabilir. Gelelim diğer grafiğime. Bu da 3 günlük grafik. 3 günlükte ne gözümüze çarpıyor? Sarı renk pembeye dönmüş. Ve turuncular pembeyi aşağıya kesmiş. Bu ne anlama geliyor? Düşen trend anlamına geliyor. Yani daha da düşebilir anlamına geliyor. Yükselişler turuncu noktalara kadar geliyor. Kıramıyor, tekrar düşüyor. Turuncu noktamız nerede? 89.700. Yani olur ya bir iğne gelir yukarı. Şöyle şu yeşil destek kırılmaz. O esnada da bir roket atar. O zaman 89.500 seviyelerini takip edebilirsiniz. Ama bu sarının pembeye dönmesi ne anlama geliyor? Şöyle geçmişe bakıyoruz arkadaşlar. Sarının pembeye dönmesiyle birlikte alt banda düşebiliyoruz. Sarının pembeye dönmesiyle alt banda düşebiliyoruz. Sarının pembeye dönmesiyle ayıya bile girebiliyoruz. Sarının pembeye dönmesiyle alt banda gidebiliyoruz. Doğru mu? Bunları gördük. Peki alt bandımız nerede? 73.500 seviyelerinde. Bir daha karşımıza çıktı. 73.500. Şöyle iki günlükte karşımıza çıktı 73.500. Haftalıkta karşımıza çıktı 73.500.
Yatay trend bazında karşımıza çıktı 73.500. Olabilir. Olabilir arkadaşlar. Öyle bir senaryoda altcoin'ler ne olur? Gerisini siz düşünün arkadaşlar. O zaman pert olur diye düşünüyorum. Yani yapacağınız basit aslında. Yükselen trend kırılmadıkça sıkıntı yok. Verdiğim dirençleri takip edeceksiniz. Yükselen trend kırıldığında da dikkatli olacaksınız. Neyse. Toparlıyoruz. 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 Şimdi arkadaşlar grafiklere baktığımızda an itibariyle ara yükselen bir trendin üzerinde hareket ediyoruz. Yeşil renkli ifade ettiğim yükselen trend kırılmadıkça video esnasında size bazı dirençler verdim. O dirençleri hedefleyebilirsiniz. Kısa vadeli alsat yapıyorsanız. Hodl yapıyorsanız zaten yapacak bir şey yok. Tepelerden alanlar beklemekte. Ve uzun vadeli yatırım yapmak isteyenler için şu mesajı verebilirim. Daha zamanı gelmedi diye düşünüyorum. Yeşil yükselen trend kırılırsa 73.500'lere kadar bile iğne atma potansiyeli var. Öyle bir senaryo yaşanırsa arkadaşlar çok güzel bir alım fırsatı olur. Öyle bir senaryoda ne yapabilirsiniz? Mala girebilirsiniz ve biraz orta vadeli bekleyebilirsiniz. Ama o düşüş gelirse ve ondan önce mala girer terste kalırsan o zaman çok büyük yara alırsın diye düşünüyorum. Şansını deneyeceksen buradan da alabilirsin tabii ki. Ama yeşil yükselen trend kırıldığında orada nakite geçip bir izlemen gerekecek. Bir soluklanman gerekecek. Yani hiç acele etmenize gerek yok. Bir tehlike varsa, makroda bazı problemler gözümüze çarpıyorsa inadına bile bile ölüme doğru gidilmez arkadaşlar. Ne yapılır? Tam tersine temkinli gidilir. Sakince, soğukkanlıca hareket edilir. Buradan roket mi geliyor? İnanın arkadaşlar şu an mal almasam zerre umurumda değil. Anlatabildim mi? Yani en kötü bir tane fırsat kaçar. Kısa vade yatırım yapıyorsan. Günlük al sat, day trade vesaire bunları yapıyorsan ve nakitteyse roket gelirse en baba bir tane fırsat kaçırmış olursun. Ama mala girersen destek kırılırsa o zaman babayı alırsın diye düşünüyorum. Neyse. Diğer taraftan arkadaşlar maldasın diyelim, yükseliş geliyor. Ne yapabilirsin? Bitcoin her roket attığında şöyle %2'lik bir makas belirlersin kendine stop seviyesi olarak. Yani diyelim buradan 3000 dolarlık bir yükseliş geldi. Mala girmiştin sen de. 2000 dolar düşerse satarsın. Örnek vereyim. Daha sonra bir 2000 dolar 3000 dolar daha geldi diyelim üstüne. 5000 dolarlık hareket yakaladın. Ne yaparsın? 3000 doları görürsen Yani geri çekildi 2000 dolar. Oradan da satabilirsin. Bu şekilde bir strateji yapabilirsin. Ama şunu önermiyorum arkadaşlar. Buradan alayım %30 olmadan satmam ben. Onu mantıklı bulmuyorum şu an için. Çünkü makrodaki problemler henüz geçmiş değil. Haftalıkta özellikle alçalan dip şeklinde kapanış gelirse arkadaşlar alt banda düşme riski varken buradan körü körüne stop belirlemeden mala girilmez. Neyse. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kim bilir ne zaman çarpışma yaklaşır. Tek kaldım o anda, onu tanıdım bir anda. Kripto Ramço onun adı, bugünlere gelmek için bedel ödendi, emek harcadı o. Adımlarımız sağlam, yere sağlam bas. Her darbeye karşı ruhum hep savaş. Bugünün kahramanı olan Kripto Ramço, hiçbir şey durduramaz onu artık ha. Bütün piyasaların ustası hayat oyun. Bize öğretir Ramço okulunda %10 olmayı. Sabır plan, adım adım, çok konuşma, arkana yaslan rahatla. Kazananlar burada, düşmanımız çok bizim piyasada. Merak etme, Kripto Ramço yanında. Gerisi yalan, hiçbir şey net değil. Korku ve ateş yaklaşıyor, güç bizde. Hisset bu enerjiyi hey dostum, gelme geriye, ilerle hep doğru. Sözlerimizde güvende kal burada. Ramço ile hep kazanacaksın sonunda. Adımlarımız sağlam, yere sağlam bas. Her darbeye karşı ruhum hep savaş. Bugünün kahramanı olan Kripto Ramço, hiçbir şey durduramaz onu artık ha. Bütün piyasaların ustası hayat oyun. Bize öğretir Ramço okulunda %10 olmayı. Sabır plan, adım adım, çok konuşma, arkana yaslan rahatla. Kazananlar burada, düşmanımız çok bizim piyasada. Merak etme, Kripto Ramço yanında. Gerisi yalan, hiçbir şey net değil. Korku ve ateş yaklaşıyor, güç bizde. Hisset bu enerjiyi hey dostum, gelme geriye, ilerle hep doğru. Sözlerimizde güvende kal burada. Ramço ile hep kazanacaksın sonunda.
Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço. Doğruyu söyler vermez taviz, dinlemeyenler vermeli faiz. Kripto aleminin kralıdır o, terste kalınca sövmesene lo. Tehlikeyi görüp anında uyanır, satın bakın düşecek diye bizi uyarır. Onu dinleyenler mışıl mışıl uyurken, takmayanlar tüm gece küfrederek anırır. Ramço'yla bilinçli başlar, düşse de çıksa da akmaz yaşlar. Kar cebe yakışır, dinleriz onu, gerisini siz düşünün arkadaşlar. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço.